Enes şurayı bombala.
Enemies ahead!
Öldü mü bu adam?
Burada at bir tane de ben de bu.
Enemies ahead!
O taşın oradalar. Uf, bakmadan vurdum lan.
Purchase your track today.
O da bayıldı. Lan burada adam.
Göremiyorum, adam görürsün. Hah.
3 kişiler.
Kenan koş Kenan.
Abi, abi.
Kenan koş Kenan Kenan.
Enes adamların çoğu baygın.
Kenan koş Kenan.
Enes niye
Ya kanka şunu söyleyeyim. Koşarak kazanan ilk insan ben oldum.
koşarak kazanan ilk insan ben oldum diyor. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Kenan, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
O tava yapacağım.
Bugün sizlerle beraber ağır silah modundayız. Yanımızda yine Enes var. <laughs>
Bombacı mülayim diller. Yan sanayi olarak.
Enes gelen giden yok. Yine indirdiğin yerlerde sıkıntılar var. Genelde Enes indiriyorsa böyle. Lan adam var.
Nerede? Öldü at.
Burada bir yerde işte.
Silahım buradaymış. Burada bir yerdeymiş. Yok.
Bot herhalde. Lan burada kasa oluyor herhalde de biz.
Ya boş ver ya. Yok. Kanka ben bir şey demedim ya.
Enes bizim yere yine git.
Kanka ben bir şey söylemedim ya. Yok.
Ulan nasıl adamsın Enes?
Kenan ben bir şey demedim. Kenan ben sana bir şey demedim ya. Kasa masa yok ya. Şaka diyorum ben. Gelme.
Enes nasıl adamsın? Yavaş oğlum, beni paramparça ettin beni.
O benim istediğim bir şey. Abo vay.
Bunu mu istiyorsun sen?
Aynen. Bunlar var ya, işaretlediğin yere gidiyor bak. Böyle bak Kenan göstereyim sana bak. Gel buraya. Buraya gel bak. Şimdi şöyle şöyle sıkıyorum ya kardeşim bak. Şöyle sıkıyorum ya. Bak böyle döndürüyor.
Dur dur ben izleyenlerimize göstereyim bir dakika dur bak.
Döndürerek bak. Sana işte tekrardan gösteriyorum bak şimdi.
Böyle.
Lan beni patlatma. Öyle değil bak dedik. İyi bak şimdi kanka. Şimdi eve nişan alıyorum bak. Eve nişan alıyorum. Nereye götüreceğim şimdi bak.
Eve nişan al.
İyi bak.
Allah belanı vermesin.
Allah'ım yarabbim gene. <laughs>
<laughs> Lan Enes bizim gel şurada dene gel.
Dur tekrardan deneyeceğim. Kanka işaretlediğim yere gidiyor böyle ya. Sıktıktan sonra nereye gönderiyorsan oraya gidiyor. Bak sana öyle göstereyim. Şimdi çevireceğim. Bak şimdi o adamı öldüreceğim bak.
Şunu
Bombayla öldür.
şu adamı öldür bak ama şey yap.
Enemies ahead!
Biri var lan.
Nerede lan hani adamın yanına kaç.
Bir tane daha var, gel.
Bak döndürüyorum bak döndürüyorum Kenan bak döndürüyorum bak anca döndürüyorum. Gördün mü? Döndürdüm. Böyle diyorum işte sana. Bak çekil ben patlatacağım tekrardan. Bak bak. Bu adamı bak. Bak bu adamı öldürüyor. Hop güm. Bir adam geliyor. Kenan bir adam var yakınlarda.
Bot la. Neyse Allah'tan bana bayağı şey.
Anladın Kenan? Çok güzel. Çok, çok güzel bir şey.
Tamam hadi gidelim Enes. Bizim mekana gidelim.
Anladın mı?
Enes o adamı
Aha. Yine bir birisinden. Buradayım sık bana. Neredesin? Aha. O.
ya Allah'tan öldürdü.
Kanka bir şarjör mermi harcadım bir adam. Düşün yani ne kadar.
Enes hayat nasıl gidiyor lan?
Ölmüyor, yaşıyor işte. Fazla bir şey değil.
Bekir abi gitti mi? İstanbul'a ne zaman geliyor?
Yok ya. Daha bellisiz İstanbul. Yarın eğer İstanbul'a iş çıkarsa oradayız.
Var ya, imayı da getir ya.
Bakacak.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Olmazsa arabaya koyayım da yağları. Ne olur ne olmaz.
He koydursun ya.
İstanbul'a gidiyor. Eğer yola çıkıyor eğer İstanbul'a derse arabadaki yağlarla birlikte giderik. Aha, oğlum sana ehliyeti veren var ha, 25 milyar para gitti bak. Bohu bohu.
Gökduman'dan aldım Enes.
Kardeşini al bunu vur oğlum. Ben de neyden aldıydım lan ben de? Dur hele.
Sen de Gökduman'dan aldın. Mesutcan mı?
Yok oğlum ben Mesut Can'dan aldım. He. Bu tırınkini Gökduman'dan aldım.
Enes bak şu arabaya biniyoruz. Ya Enes yapma şunu. Bu arabada şey var. Füze atıyor. O var. Senin sevdiğin.
Oğlum.
Atma ama atma. Orada kullanacağız. Oğlum şeye gitsene.
Geçtim.
Bir tane havaya at bakayım.
Atıyorum. Benden gidiyor ama mermi ha, sana söyleyeyim.
Senden miydi? Ulan havaya at dedim, arabayı patlattın Enes.
Helikopter buldum aha. Patlatayım helikopteri.
Patlat. Oo, çok iyi. Hop hop. Tamam.
Oğlum Toros'ta ne yaptın lan böyle? Toros dedik oğlum bize. Benim anlamadım bu adam niye Toros yapmış ya?
Enes oradan yine sesler geliyor. Oradan yine sesler geliyor Enes. Önce şurada bir duralım. Şurada adamlar var çünkü. Aynen gördüm. Enes şurayı bombala.
Enemies ahead.
Tekrardan goril at.
Enemies ahead.
Bak o taşın hemen arkasında.
Enemies ahead. Marked a location.
Taşın hemen arkasında oğlum. Enes dikkat et. Öbür taraftan da sıkarlar sana.
Dur Kenan, ben biliyorum onları yapacağım.
Tamam öldü. Öldü öldü. Tamam öldü öldü.
Yoksa ben onunla... Aha lan birisi şey açtı. Lan şey açtı birisi lan. Bombalayacak lan bizi. Kenan çekil. Şunu öldürmem lazım. Patlatmam lazım şunu.
Patlat hemen.
Tamam, knockout.
Tamam gel. Gel şimdi onları bombalayalım.
Ben basmam lazım. Kenan adamı gördüm.
Nerede?
Evdeler. Evdeler.
Marked a location.
Enes seni bombalamaya çalışıyor.
Bana sıkıyor, bana mı?
Dikkat et. Dikkat et. Ben onları nakavt etmeye giriyorum.
Aynen.
Lan!
Oy beni bu knockout etti Kenan. Kenan sen işine bak, işine bak, işine bak, işine bak. Sen işine bak. Kenan sana geliyor bomba. Benim canı aldı da. Yukarıya çıktı adam.
Evet. Ben öldürdüm adamı. Kenan öleceğim ben hadi. Öldürdürsen gel.
Öldürmedim oğlum.
Sesin gitti. Tamam o zaman bırak.
Öldürmedim, öldürmedim.
Ben öleyim. Tamam beni burada uyandırın. Ben tam orada öldüm. Yakınlarda. Yukarıda.
Çıkarsam füzeyle indirir beni.
Sen de oradan git. Bir üste çıkacağım. Bir üste çıkacağım. Orada değil. Bir üste. Bir üste.
Bunun bir üstü yok.
Ama yok.
Öldü mü bu adam?
Tamam Kenan. Aşağı in hemen. Öldü öldü. Kenan aşağı in benim kartalım hemen burada uyandır beni. Dibinde uyandırma şeysi var sana.
Lan bir kişiymiş ya, ben 2-3 kişi zannediyorum.
Hemen hemen uyandır beni şurada. Şurada hemen uyandır. Dibinde lan uyandırma şeysi. Hı? İşte bu kadar.
Ulan oğlum çok değişik bir maçtı ya.
Daha da değişikleniyor.
Bir ağaçlarımıza da zarar vermeyeyim diye denize bir roket attım. Enes, nereye gidiyorsun oğlum?
Ne?
Nereye gidiyorsun kardeş?
Geziyor.
Rozo'ya git ya. Rozo'dan. Ters taraflara geziyorum. Buradan geldik zaten ya. Aha. Dur.
Ha birisi.
Enes. Enes atla.
Enes şu yöne dikkat et.
Enemies ahead.
Nereden sıktı lan?
Evden geldi gibi geliyor bana da.
Bir İHA başlatayım mı lan? O tarafa doğru.
Yok başlatma.
Dur başlatayım, dur.
Dur ya İHA'yı kullanırız. Tamam hadi başlatma. Ben uzaktan istiyorum adamı.
Aha gördüm adam gördüm.
Aha gördüm ben de. Ne gördüm.
Enemies ahead.
Tamam İHA ister o. O İHA ister şimdi dur. Dur Enes bekle sen. Tamam dur. Ben halledeceğim dur. İHA'yı gönderdik arkadaşlar, evet.
Evin içinde. Kenan evin içinde tam pencereden bakıyor bana.
Firing sound detected.
Enes içeri bomba at.
Atacağım dur kafayı göster.
İçeriye bomba at. Lan dikkat et. Ölme.
Adam kafa gösterdi.
Ölme.
Kafa göstersin göndereceğim bombayı. Kenan sen adamı öldür gari.
Enes ben basıyorum.
Ben tam sen bas ben hadi.
Tamam hadi gel. Bu İHA'yı kim gönderdi?
Aldın adamı.
Havada bir İHA var.
Hani oğlum göster.
Sanki
Fırlat.
yokmuş tabii.
İHA olsa vururum. İHA olsa ben vururum oğlum. Ama çok ses çıkarttık sana söyleyeyim. Boş bırakmayacaklar. Buraya gelecekler.
Gelsinler abi, gelecek varsa görecekleri de var. Enes şey var mı ya, tamir kiti?
Tamir kiti. Var.
Gel helikopteri tamir edelim. Gel.
Hemen geliyorum hacı.
Helikopteri tamir edelim. Oyunumuza devam edelim.
Bir basayım da elime.
Lan.
Lan beni al lan.
Basıyor musun?
Basıyorum. Allah basamadım. Ha şimdi basıyorum.
Bir daha bas.
Basıyorum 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 dur. Bastım. Tamam. Bu kadar. Yürü yürü devam devam devam. Kalk lan kalk lan.
Lan tamam inme inme.
İnmedim ki lan ben.
Enes soldan. Abi ben atladım atladım atladım. Gel. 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 Şimdi onları bir indireyim tek tek.
Ben şey şimdi.
Birini bayılttım.
Görüldü at bir nerede?
Enemies ahead!
O taşın oradalar. Uf, bakmadan vurdum lan. Lan orada biri daha var. O da bayıldı. Lan burada adam. Hava hava, helikopter helikopter.
Göremiyorum adamı görürsün. Ha.
3 kişiler. Enes Enes bombala. Lan oğlum bizi bombalama lan. Enes şunu yapma ya. Biri daha bayıldı gel. Bas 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 yukarı çık biraz. Bana doğru gel. Enes havadakini. Enes havadakini.
Dur kanka. Havada nerede? Havada nerede? Göremiyorum oğlum hiçbir şey vallahi ya. Dur adamı gördüm.
Var ol.
Kenan koş Kenan.
Abi abi.
Kenan koş Kenan Kenan.
Enes adamların çoğu baygın.
Kenan koş Kenan.
Enes diye
Öldü o zaman. Öldü Kenan hepsi. Ben sana söyleyeyim öldü hepsi. Sen de öldün.
hepsi öldü aynen.
Ve kazanan biz olduk.
Aynen hepsi öldü. Hepsi öldü.
Kazanan da biz olduk.
<laughs> Benim leşlerim de geldi herhalde ya.
Hı?
Ya kanka şunu söyleyeyim. Koşarak kazanan ilk insan ben oldum.
<laughs> Koşarak kazanan ilk insan ben oldum diye.
PUBG'de kazanan, koşarak ilk kazanan insan benim.
Oğlum baya baya savaş verdik ama. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like butonuna basmayı unutmayın.
Şunu.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.